O zaman annelerin memesi patlardı.
Ay canım ya, siz yanlış biliyorsunuz. Meme elledikçe değil, yalan söyledikçe büyür. Yalan söylersin, Merve'lere gidiyorum dersin. İşte o meme kesin büyür. <laughs> Ya ne bileyim, büyümez bence. Sarkar eller. Önceden fincan basılır diye.
Aa şey, aklıma bir şey geliyor ama. Kızlar, elledikçe büyüyen hangisiydi? Manyak mısınız lan? Meme elledikçe büyür mü? Bunlar da milleti trollüyor ya. Bunlar nasıl ayıp ayıp pis pis sorular ya, lütfen.
İşe teorik açıdan bakarsan eğer e, elledikçe uyarıldığı için salgılanan hormonlardan dolayı, bu prolaktin hormonundan dolayı büyür ve sertleşir de aynı zamanda. Ama pratik açıdan bakarsan denendi onaylandı, çok fazla büyümüyor birazcık.
Arkadaşlar sizce meme elledikçe büyür mü?
Sanırsam bazılarımızda meme büyüdükçe beyne ters tepki yapıyor. Peki ters tepki yapınca ne oluyor? Ve beyin ölümünü gerçekleştiriyor.
Bu küçük memesi olan kızlar için teselli sözü bence. Bir alaka kuramadım yani. <laughs> Deneyin ama istiyorsanız.
Bir de bir şey vardır. İşte tabak koyarsan işte kase gibi olur. Kase koyarsan kase gibi olur. Büyük olur falan. Herhalde işte benimkine çay tabağı <laughs> koymuşlar. Ya gerçekten şaka gibi.
Elletecek kimseniz yok mu? Ya da elletmek mi istemiyorsunuz? Ya da el alem ne der mi? Bence tek çözüm silikon. Ama problem onun da ne zaman patlayacağını bilmiyorsunuz. Kırılmış saatli bomba gibi.
Şuradaki kızınkine elliyorum büyümüyor. Elliyorum büyümüyor.